Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hayırlısını inşallah.
Kütüphanemiz hayırlı olsun.
Hepimize. Sizler için, Bucalılar için.
Emeklerinize sağlık. Çok güzel bir organizasyon olmuş.
Sağ olun. Sizlerin emeğine sağlık. Gerçekten bugün burada yapılan tüm emekler çocuklarımız için çok kıymetli. Çocuklarımızın geleceği için, onların mutlu, huzurlu, refah ve güven içerisinde büyümeleri ve gelecekte de bu şekilde devam etmeleri için burada verdiğiniz emek gerçekten çok kıymetli. Ben sizlere teşekkür ederim. Merhabalar.
Merhabalar. Teşekkür ederiz.
Merhabalar.
Teşekkür ederiz.
Merhabalar. Nasılsınız?
Çok güzel çalışıyorsunuz. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Gerçekten. Gerçekten her zaman arkanızdayız.
Teşe- teşekkür ederim. Sizlerin desteği çok kıymetli.
Evet. Ee, biz destek veriyoruz.
Siz...
Siz de e, bize güzellikler veriyorsunuz.
Yani yardımcı oluyorsun gerçekten.
Bu da bizim için çok güzel bir şey.
Sağ olun. Sağ olun.
Nazar değmesin başkanım.
Te- teşekkür ederim.
Evet, evet, nazar değmesin maşallah.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Her zaman.
Ben de çalışarak, hizmet vererek sizin desteğinizi sonuna kadar karşılığını vereceğim. Yüzünüzü kara çıkarmayacağım. Merhabalar.
Hoş geldiniz başkanım.
Merhaba. Merhaba.
Gelmiştik size makamınıza, kursumuz açılsın diye.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
İlgileriniz için, her şey için. Hocamıza kavuşturdunuz. Biz de böyle güzel etkinliklerde sizlere yardımcı oluyoruz.
Evet, aynen.
Her zaman ben e, sizlerin yanındayım.
Ay çok teşekkürler.
E, yapılması gereken neyse e, sonuna kadar e, sizlerin emeğinizin, sizlerin mücadelenizin yanındayım. E, bugün burada yapmış olduğunuz çalışma da gerçekten e, çocuklarımızın, evlatlarımızın, yani ülkemizin e, gelecekleri için onların e, rahat yaşamaları, güvenli yaşamaları, güzel bir e, ülkede yaşamaları için burada emek veriyorsunuz.
Evet.
Bizler de her zaman e, yanınızdayız.
Siz de böyle bir imkan sunduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Yani her konuda kadınların ve e, çocukların yanında durduğunuzu her zaman e, gösterdiniz bize. Çok teşekkür ediyoruz. Oylarımız size helal olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sıra sıra mı yapacağız? Bir ondan bir ondan mı?
Bir, bir ondan bir ondan olabilir.
O zaman üçlü kombinasyon yapayım ben. Umudu dizdim. Hocam da düğümünü atsın. Her zaman yap- yapacak, yapacağınız çalışmalarda.
Gördüm.